Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yılı. Ne düşünüyoruz?
Ee, otuz Ağustos ülkemiz için çok değerli bir bayramdır. bin dokuz yüz yirmi ikideki Büyük Taarruz'un zaferle sonuçlanmasından dolayı bayram kabul edilmiştir. Ben de Sivas Lisesi öğrencisi olarak, özellikle böyle güzel bir lisesinin öğrencisi olarak, Kurtuluş Savaşı'nda mezun vermeyen bir lisenin öğrencisi olarak böyle bayramda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve büyük bütün şehitlerimizi saygıyla anıyorum.
otuz, otuz Ağustos deyince ilk aklımıza ne geliyor?
Tabii ki de Atatürk silah arkadaşları ve uğruna can ver-, veren ülkemizin vatandaşları geliyor. Olarak Atatürk'ün ülkemize verdiği ilkeler, inkılaplar, değerleri korumakla görevliyiz. Gençliğe hitabede bize verilen yükümlülükler, sorumlulukları sırtlanmakla görevliyiz. Bunları bozmaya çalışan insanlara da göz açtırmamak için görevli olduğumuzu düşünüyorum.
Yani şöyle bir şey var, zaten bizim için her zaman kutlanması gereken bir günler yani. Ama eskisi kadar pek rağbet yok şu an. Dikkatimi çekiyor. Ne gençlerde var ne şunlarda var. Yani bunun daha çok detaylı bir ek olması lazım. Mesela bugün Sivas'ta bir şey yapılmadı.
otuz Ağustos deyince ilk aklımıza ne geliyor?
Yani Atatürk anmamız lazım yani. Yaptığı taarruzlar filan. Yani ama dediğim gibi bir etkinlik yapılmadı şu an. Televizyonda seyrettim. Antalya'da daha farklı kutlandı. Yürüyüşler yapıldı. Askeriyenin şeyleri var. Ama burada öyle bir şey görmedim ben. Meydanda bir yürüyüş yapılabilirdi. Yani askeriyenin etkinlikleri olabilirdi. Yani burada hiçbir şey yok yani.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yılı. Düşüncelerimiz nelerdir?
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluş vesilesidir. Her zaman daima olması gereken yapılmıştır.
otuz Ağustos deyince ilk aklımıza ne geliyor?
Zafer Bayramı yer. Zafer olmuştur Türkiye Cumhuriyeti'nin düşmanlara karşı yenmiş durumdadır. Aklımıza gelen budur.
A- Akşam sekizde tren garından hükümet meydanına kadar meşalelerle yürüyüş var. Siz katılacak mısınız?
Nasip olursa katılırız.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yılı. Düşüncelerimiz nelerdir?
Ee, otuz Ağustos Zafer Bayramı güzel bir gün. Her sene anmamız gereken bir gün, unutmamamız gereken bir gün. Bunu ilerideki nesillere de aktarmamız lazım. Çünkü bunu unutursak geçmişimizi unuturuz ve geçmişte düştüğümüz hatalara tekrar düşeriz.
otuz Ağustos deyince aklımıza ilk ne geliyor?
Mustafa Kemal Atatürk geliyor. Yani yap, yani yapılan işler geliyor, zaferler geliyor, kazanılan savaşlar geliyor. Ee, geçmişimizde çarıklarıyla bu ülkeyi kurtarmak isteyen askerlerimiz, analarımız, bacılarımız geliyor.
Beşiğinde bebeğini bırakıp savaşa giden kadınlarımız geliyor. Yani unutmamamız gerekiyor bugünü. Her zaman hatırlamamız lazım.
Atatürk'ü seviyor musun?
Evet.
Ne kadar çok seviyorsun?
Çok. Korkma, sönmez bu şafak, bu şafaklardan yüzer al sancak. Sönmeden yurdumun üstün, üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimin ancak. Çatma, kurban olayım cehene ey nazıyla. Kahraman ırkına bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olma, sana olmaz dökülen kahraman. Sonra helal hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal.
Yani özgür bir ülke olmak istiyoruz. Şu anki gidişat çok berbat. Yani insanlık da kötü bir yere gidiyor. Gençlik kötü bir yere gidiyor. Yani gençlerin önünün açılması gerekiyor. Ama maalesef ki kapıların hepsi kapatılıyor. Gençler artık Türkiye'de değil, yurt dışında yaşamayı düşünüyor. Yurt dışına gitmek için de ciddi bir maddi güç lazım. Ama insanlar bakış açıları değişmiş, yobazlaşmış. Özgürlük namına bir şey kalmamış. Giyimi kuşamı, açığı kapalısı fark etmiyor ama bakış açıları çok çok kötüye gidiyor. İnsanlık kötü bir yere gidiyor. Yani Türkiye gerçekten elden gidiyor.
Sizce gençler ne yapmalı?
Gençler ne yapmalı? Gençlere çok güzel bir fırsat verildi. Gençler bunu değerlendirmedi. Gençler yine çok farklı bir şekilde farklı yollara gittiler ve şu anda gençlik çok pişman ama artık geri dönüşü yok. Şu an ben kendi vatanımda yabancıyım. Ee, ayrım yapmak değil bu aslında, Suriyelileri, Afganlıları ayrım yapmak değil ama ben kendi vatanımda yabancıyım. Ben onlardan çekiniyorum, ben onlardan ürküyorum. Aman bize karışmasınlar, aman bize bir şey söylemesinler. Hani bizden uzak, Allah'a yakın olsunlar misali. Ama şu an dediğim gibi Türkiye gerçekten çok kötü bir yere gidiyor. Yani atam diyorum, başka bir şey demiyorum. Keşke hani bir şey olsa da gelse yani. Gerçi bir mucize olsa. Bir mucize olsa ve gerçekten Atatürk geri gelse. Atatürk gibi biri gelse. Aslında var, düşünceye sahip insanlar var ama maalesef ki e, önleri kapatılıyor.
otuz Ağustos'tan dolayı çok mutluyuz. Ee, otuz Ağustos'u bize bırakan bütün şehitlerimize, gazilerimize, isimsiz kahramanlarımıza sonsuz minnet duygularımızı e, belirtiyoruz. Onları rahmetle, minnetle, saygıyla yad ediyoruz.
Mekanları makamları cennet olsun diyoruz. Rabbim tüm şehitlerimize rahmet eylesin. Bu ruhu öldürmememiz lazım. Bu ruhun ebediyeten devam etmesi lazım. Ee, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın sevincini yaşıyoruz. Ee, Rabbim emeği geçen herkese, bu vatanın kurulmasında hizmet eden herkesten razı olsun. Saygılarımı sunuyorum.
otuz Ağustos deyince ilk aklımıza ne geliyor?
Yani otuz Ağustos deyince bir vatan geliyor, bir millet geliyor akla. Bir e, milletin uyanışı geliyor. Büyük zafer geliyor. E, ulusumuzun küresel güçlere karşı yüz yıl önce vermiş olduğu mücadele geliyor. Ve bu mücadele Türk milleti var oldukça da devam edecek. Çok şükür şanlı bayrağımız sonsuza kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin göklerinde ilelebet dalgalanacaktır. Buna sonsuz inanıyorum yani.
Peki gençler olarak ne yapmalıyız?
Gençler olarak vatana sahip çıkmalıyız. Bizim başka gidecek yerimiz yok. Vatan bizim vatanımız. Evlatlarımızın bu vatanı bize bırakanlara bir vefa borcu olarak, onlara bir saygı borcu olarak bu vatanı en az onlar kadar korumalı ve kollamalılar. Kesinlikle vatandan hiçbir zaman taviz verilmemeli. Bayraktan, inançtan asla taviz verilmemelidir.